Kanat transferi konusunda bir türlü beklenen hamleyi yapamayan Beşiktaş'ın sürpriz bir isim için görüşmelere başladığı iddia edildi. Lille'den Edon Zhegrova için görüşmelere başlandı. Kosovalı kanat oyuncusu ve menajeri yapılan ilk temasların ardından Beşiktaş'ın projesine ikna olmuş durumda. AB vatandaşı sayılmıyor. Zhegrova'yı Beşiktaş'a yaklaştıran iki madde var. Birincisi oyuncu Kosovalı olduğu için AB vatandaşı sayılmıyor. Bu yüzden İtalya, İspanya ve Fransa gibi ülkelerde kendisine takım bulması zorlaşıyor. Sözleşmesinin bitimine de yalnızca bir yıl kaldı. Lille'in istediği bonuslarla beraber toplam 20 milyon euroyu bulan, 15 milyon avro artı 5 milyon euro bonus, Lille'in talepleri talip olan takımları kaçırıyor. Türk ASILL menajeri var. Siyah beyazlıların önüne Zhegrova'yı getiren ise Wilfried Ndidi transferinin gerçekleştiren Türk asıllı menajer Hasan Çetinkaya oldu. Ön libero transferi için siyah beyazlılarla bir süredir temas halinde bulunan Çetinkaya, Kosovalı oyuncunun durumunu anlatarak aslında çok daha yüksek bir değeri olan kanadı ikna edebileceği söyledi. Operasyon böyle başladı.